Dilaver Cebeci anısına bu Yusuf'un zindandan seslenişidir. Eğilin önümde çağdaş güneşler, kenarlı yıldızlar, varın secdeye, ıssız çöllerde, derin kör kuyularda ben görürüm cam gibi düşlerinizi ve ben yolarım sırma şafaklarda bulanık korkulu düşlerinizi. Tebessümlerimi yollarım vakur kervanlarla küfür karanlığı gecenize, sonra düşüncelerinizi yeşertirim. İnce belli üç attı tek sahrasında, güzelliğim, sabrım ve yalnızlığım. Çılgınca yarışırlar kader güzergahında, nalları değer kader çizgilerinize. Bilemiyorum ben siz nasıl olursunuz? Cibri nefes rüzgarlarda peltelenir gözleriniz. Körpe bir ceylan gibi kaçıp gider güzellik. Ateş yağar avuçlarınızı bir yerden, Nil söndüremez içinizdeki yangını. Ağolu bir yılan ölüsü yatar durur öyle. Mucize gibi kızıl deniz. Dinleyin hele dinleyin. Çağdaş kadınlar, gamzesiz, zülüfsüz, yorgun kadınlar, mor mor halkalarda tutsak kadınlar. Birer bıçak vermedi benlerinize Züleyha. Çizdirmedi mi güzelliği avuçlarınıza? Züleyha dedim ya, biraz durmalısınız. Lacivert gölgenin bir parçadır o. Göz bebeklerinizde dinlenir, bereketlenir. Nasıl anlatsam size Züleyha'yı? Gözleri bir vaha gibi yeşil. Dinleyin hele dinleyin. Çağdaş kadınlar. Ay.
E gidin ya.
Şaşırdım.